Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Biz Abu Dhabi'deydik. Dubai'ye geldik arabayla. Vallahi sabah uyandım, duş aldım. Bir saate buraya geldim. Şimdi kahvaltı yapmak için Carrefour'dayız. Size neler aldığımı nasıl göstereyim ki? Şöyle göstereyim. Sizi şuraya koyayım. Koydum mu sizi buraya? Koydum. Bir tane Leibniz Minis. Önü petibör, arkası gofret. İlk defa deneyeceğim.
Hmm. Ne yazık ki bununla ilgili bir sonuç bulamadım.
Bir tane proteinli süt. Alaka diyette olduğum için. Bir tane Pringles. Bir tane Nutella bireydi. Bunu bulduğunuz yerde yiyin. Dünyanın en iyi çikolatası ve biraz kruvasan. All together. Aa, sigara fiyatları ne kadar lan? Sigaralar, Marlboro'lar yirmi iki dirhem yani sekiz. Oha, sigara çok pahalı lan, yüz altmış lira sigara.
Bakayım.
yüz altmış yani dört euro.
Yani ucuz.
Bize göre pahalı.
Yani şöyle söyleyeyim. Marlboro Belçika'da sekiz euro, on euro.
Oha, sigara Belçika'da on euro mu?
Evet fiyat.
on euro.
Evet.
üç yüz lira. Oha oğlum, Türkiye'de çok ucuzmuş burada. Neyin konumuna?
Starbucks. Hoş geldiniz arkadaşlar Dubai'nin eski mahallesine.
Dayı çok iyi ya. Fotoğraf çekiyordu.
Suk Altı sigara ağzında efso dede.
Buranın adı nedir?
Buranın adı um, Alsef.
Tuvalet varmış burada, gideceksin.
Alsef. Evet.
Aynen.
Ben tuvalete gideceğim.
<laughs> Değil mi?
Biraz, birazdan <laughs> şey yaparız.
<laughs> Birazdan bilgilendirme yapacağım. Kadın ve erkeğin şeyine bak. Arkadaşlar biz şu anda Dubai'nin Al Saif.
Sef.
Dur dur bir saniye.
Adana, Adana, Adana merkez. Selamun aleyküm. Bugün Dubai'nin <laughs> Al Saif bölgesindeyiz. Burası yapısından dolayı eski Dubai'yi andıran, doğru mudur?
Doğru.
Doğrudur. Eski Dubai'yi canlandıran bir yer. Hafif çölümsü, hafif mağaza mı denir, ne denir?
Ee, alışveriş yapabilecekleri lokal shoplar var.
Alışveriş yapabileceğin mall tarzında yerler.
Yerler var.
Evet.
Şu aradan da bir nehir geçiyor. Buraya iki şekilde gelebilirler aslında.
Evet. Evet.
Ee, direkt haritalara Old Souk yazdığınızda oradan hatta çok güzel e, böyle kayık gibi tekne mi denir?
Hmm.
Onlar var. Bir dirhemle bu tarafa geçebiliyorsunuz.
Hı hı. Dubai'deki o meşhur olan Starbucks buradaymış. Dünyanın en güzel Starbucks'ı diyebiliriz.
Dışı güzel.
Evet. Şimdi oraya gidelim.
Let's go! Bu, bu dükkana girdim siz tuvaletteyken adam geliyor diyor ki "What are you looking?"
Etrafı
<laughs> Dedim bakıyorum <laughs> amına koyayım ya ne alaka?
götürelim.
<laughs> Yavaş. Ne bakıyorsun?
Şey çok güzel ya.
Şimdi cidden çok güzel.
Aa evet.
Giyersin Arjantin'de. <laughs>
Kesin çok pahalıdır. Deneyeyim mi? Can I try?
Dur oğlum, daha giymedim ya.
Ee, dön bir bakayım.
Çok çok küçük oldu.
<laughs> How much? <laughs> Bu çok kolay. seven hundred fifty dirham. Damn bro.
What about discount?
<laughs> Bak şuna bak.
Yeah.
Turkish, yes.
Uh, I would say a hundred.
<laughs> Oh.
<laughs> Taşak geçiyor.
Is it, is it, is it real? Real?
<laughs> Böyle
Uh...
Benim ölücü pazarlık.
giyinmiş ve yüz diyor. <laughs>
Ha.
How did you know we
yüz elli mi dedi?
Belli. Şeyi çok iyiydi ama ben devenin derisi olduğunu tam şey yapamadım. İdrak edemedim.
Deve derisi mi dedi?
Deve derisi dedi.
Öyle mi dedi?
Devenin derisi mi varmış?
Hiç sanmıyorum.
Tamam, devenin de kardeşim her şeyini kullanmayın. Starbucks.
Mango.
Aa, tam güzelmiş.
Güzel, dışı güzel, içeride fiyatlar daha pahalı.
Çok mu pahalı?
Katı gibi normalde.
Hmm. Allah. Mesela dur ben hemen hıp hızlı bir tur yapayım.
Burada fotoğraf çekilin arkadaşlar.
Arkadaşlar şu Starbucks'a bir bakalım. Oo, içi bayağı kalabalık. Şeyler ne kadar? Şeyleri sekizle çarpmanız lazım. Çok da pahalı değil aslında ya. Bir şey diyeceğim. O kadar da pahalı değil. yirmi dirhem.
Şey diyorum, espresso.
Yok. Mesela Ice Vanilla Latte yirmi dirhem. yüz altmış lira oğlum, pahalı mı?
Küçük boyut.
dört euro.
Yo, bir kahve içip
Belçika'da, Belçika'da böyle değil.
Pahalı değil.
<laughs> bir kahve içebiliriz aslında.
Belçika'da. Evet yani değil. yüz altmış lira. Türkiye'de zaten yüz altmış lira bunlar.
İstiyor musunuz?
Ya buranın şeyiyle
Kahve.
Yok, istemek değil.
kıyasladım. Dışarıdaki Starbucks'la.
Hmm.
Şurada güzel manzarası var ya, görmek ister misin?
Ha evet. Orayı görelim.
Ha.
Bura biraz esiyormuş ya. İyiymiş. Mesela şun, şunlar nerede bir tahmin etsenize karşıdan gelenleri.
Kim?
<laughs> Kore'ye mi?
Kim işte?
Kaan.
<laughs>
<laughs> Anladın mı şakayı?
Evet.
Yanlışlıkla
<laughs>
Biz Türkler böyleyiz.
yaptım. Ben bile bu şakayı nasıl yaptım inanamadım yani. Burası Hindistan Udaipur'a benziyor.
Aynen, şu karşısı Old Souk tarafı.
Alt soğuk. Güzelmiş ya. Ya çok da beklediğim gibi wow çıkmadı ya. <laughs> Evet, görmüştüm de.
Hayır, dün bu şeyi gördüm.
Tekneyi beğenmedin mi? Bak ne kadar eski tarz.
Tekne. He. Güzel.
He. <laughs>
Instagram postlarında falan görüyordum hep. Daha böyle estetik çekiyorlardı ya. Tam yine güzel, kötü değil de güzel yani.
Vardır belki ya şeyde ileride. Aa, Rolex.
Beğendim.
<laughs> Ne alaka bu?
Nerede lan? Ha, karşıda Rolex'in binası var. Güzel bir şey ama ben beğendim. No, thank you. Do you want a tuk-tuk? Ne dedi ki? Abinin kombin çok iyi. Tam dız kombin. Aa şey lan bu. Neydi, kurye hizmetinden dolayı öyle. Buranın ortamı çok iyi ya. Çok sevdim ben burayı. Vallahi çok iyi.
Şey birisi.
Her zaman her yerde olduğumuz gibi burada da ablalar biraz şey oldu ya. Çekindi çektiğim için. Sizi çekmedim.
Turkish Ice Cream. Ne düşünüyorsun Turkish Ice Cream
Bağlanacak mı?
Ice cream.
hakkında?
Valla Maraş dondurması. Hmm.
Mis mi? Dünyanın en iyisi mi?
Ne?
Dünyanın en iyisi mi?
Ee, kanka bence dondurmaların tadı olarak da çok fark etmiyor mu ya? Mesela Türkiye'de en iyi dondurması bence şey fıstık.
Piçatos.
Pista, <laughs> pistachio aynen. <laughs> Bilerek söylemedim o kelime çünkü şey de.
<laughs>
Ama atıyorum mesela fındık bence yo o da iyi Giresun'dan.
Oo, Afgan kardeş. Ya neyse ya, bana ne dondurmalardan kardeşim.
Yürüyelim biraz ya.
Ama yani burada da her yer Turkish Ice Cream diyor, çalışan Pakistanlı.
Evet.
<laughs> Neden
<laughs> Zengin kahkahası geldi.
O kadar sahte ki.
Hayır çünkü bak dur dur.
Aa yapmak zorunda değilsin lan.
Hı.
Avustralya'da gezerken o kadar mutlu oldum ki kocaman Türk mekan buldum ama her şey vardı böyle pideler işte Türk kahvesi falan <laughs> bilmem ne. Adama gidiyor garson tam bir Türk tipi vardı zaten. İşte merhaba kolay gelsin falan diyor. Adam e, sorry bro hani Turkish restoran ama hiç kimse Türk değil yani çalışan.
Hı. Oo. Tam yerine çıktık işte şimdi.
Otopark.
Lan şunu gerçek sandım ya.
Ne?
Şu siyahiyi. Bayağı büyük ya.
Satıyor musun? Güneş satıyor musun kardeşim?
Çok iyi.
<laughs>
Aa, selam aleyküm. <laughs> Ben şurada bir internet paketi halledeceğim ya. Normalde ben gittiğim ülkelerde hat alıyordum ama hiç hayatımda bu kadar kısa kalmamıştım bir ülkede. Bugün be, yani bu gelişimde beş gün kalacağım. Konuşamıyorum oğlum, Türkçeyi unuttum ya Arber yüzünden. <laughs> Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok pahalı paketler. beş gigabaytlık paket dört yüz elli lira normalde hat alırsan. Ben de bir uygulamadan online eSIM olarak aldım. beş gigabayta on dolara falan aldım. Yine pahalı. beş gigabayta üç yüz lira verdim ama burada yine mecbur almak zorundayım. Çünkü siz hikayeleri seyretmeniz için benim internetimin olması lazım. Şimdi o interneti halledeceğim. Burayı puanlamak istersen kaç puan?
Dediler ki o beyaz kandoralarımızı giyeceğiz. Sen de <laughs> sen de giyin gel dediler.
Evet.
Ben böyle geldim böyleler.
Sen bir tık abartmışsın <laughs> sanki.
Ben biraz abarttım evet.
Burada ben ne hissediyorum biliyor musunuz? Bu Prison Break seyrettiniz mi?
Evet.
Prison Break ne alaka?
Gel.
Prison Break'te üçüncü sezonda çöl sezonu vardı.
Aa evet. Yok.
Ya. Hava düne göre çok sıcak. Bazen esiyor, rüzgarlı oluyormuş buralar. Değişiyor. Ama bura oldukça güzel ya, ben burayı beğendim. Böyle o çöl havasını hissediyorsunuz. Bir de bundan sonra tam çöle gideceğiz.
Ay
Fotoğraf çekmekten nefret ediyorum ben de ya. Fotoğraf çekilmesinden de aslında nefret ediyorum da. Hiç alışkın değilim. O yüzden bütün çoğunlukla fotoğrafların çoğunluğu konuşamıyorum ya, konuşamıyorum. Fotoğraflarımın çoğunluğu selfie oluyor. Vallahi Birleşik Arap Emirlikleri hakkında hiçbir bilgim yok. Ancak şöyle bir bilgi verebilirim. Ben Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri'ni aynı ülke zannediyordum ama aynı ülke değilmiş. Bunu yeni öğrenmedim. Biraz zaman önce öğrendim. Ama iki farklı ülke yan yanalar, komşular. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dubai var, Abu Dhabi var. Suudi Arabistan'da da Mekke, Medine gibi. Başka da bilmiyorum. Bu <laughs> dört şehri biliyorum sadece. Burasının çoğunluğu bu şekilde kurak aslında. Yani burayı eskiden bir çöl olarak düşünebilirsiniz. Çölün üstüne yavaş yavaş yapılanma, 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 yapa yapa bu hale gelmişler. Yine iyi kötü değil ama bence Dubai'de de Abu Dhabi'de de çok ekstrem görülmesi gereken yer yok. Evet, çok lüks.
Lüksten kastım çok ekstra pahalı değil her şey. Ucuzda yaşamak isterseniz yine yaşarsınız. Ama lüks ve gösteriş çok fazla. Onu buraya geldiğinde hissediyorsunuz. Genelde etraftaki insanlardan, işte arabalardan, trafikten, her şeyden lüks akıyor. Böyle inanılmaz gösteriş meraklısı insanlar var falan. O yüzden benlik hiç değil. Ama eğleniyor muyum? Eğleniyorum. Arkadaşlarım var. O yüzden çok eğlenceli geçiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer buraya gelip şov yapacaksanız, gösteriş meraklısıysanız, paraya tapıyorsanız gelin, burası tam sizlik. Kadınlar da öyle full hepsi plastik plastik dolaşıyor. Öyle. Başka da bir şey demiyorum. Nasıl çıktı?
Aşırı iyi.
Güzel çıktı.
Habibi. Nice.
Diyeyim bunu.
Nasıl başardın bunu?
Tuttu sadece kamerayı, ben gördüm.
<laughs> Starbucks'tan şöyle bir şeyler aldık.
Bir şey diyeceğim, cidden nasıl içiliyor bu yani?
Nasıl nasıl içiliyor ya?
<laughs> Pipet.
Hayır, şunu geri takacaksın. Benim bebeksilik şaka mı?
Aşkı kuşku içeceği.
<laughs> Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Bunu ben biraz yudumlayacağım. on saniyede bitireceğim.
Ha, Türk oldu mu?
Ya bu Türkiye'de yok herhalde. Pink Coconut. <laughs> Pink Coconut Starbucks Refresh. <laughs> Ne oldu oğlum?
E hadi ya.
Biz şu anda safari kiralamak için Umman sınırına falan geldik. Şu an tam olarak nerede olduğumuzu inanın ben de bilmiyorum. Umman sınırına çok yakınız. Dubai merkezden bir saat uzaklıkta geldik ve <clears throat> normal rezervasyon falan yaptırmadık. Çünkü rezervasyon yaptırınca işte sizi alıyor götürüyor, yemek yediriyor falan filan. Onlarla uğraşmak istemediğimiz için biz onların bölgesine gidelim, orada bir saat kiralayalım, işte biz kendimiz ayarlarız dedik. Ama umduğumuz gibi olmadı. Umman, um, neyse şaka. <laughs> Buraya geldik. En sonunda bir yer bulabildik. Şu an gün batımına denk geldiği için bulmak çok zor. Bir tane bir yer bulduk. Toplamda bir saatlik sürmeye iki yüz dirhem, yani bin altı yüz lira falan istiyorlar. Buna okeylendik gibi şu anda. Şu arka tarafta da çöl var. Size orayı göstereyim. Bizimkiler şu an pazarlık yapıyor burada. Şurası full çöl işte. Buradan bir saatliğini alıyorsun. Gidiyorsun buradan böyle. Alıp başını gidiyorsun. Dümdüz. Hola.
Ha?
Muy bien.
Ee, muy bien. Şey yapmadı, indirim yapmadı bize.
Hiç mi? Pazarlık gerçekten sıfır ya.
De- dedi ki çocuklar bile iki yüze.
Ya arkamızda başka müşteriler var da ya pazarlık
Aynen, çocuk bile cowboy
Doğru.
yapmaz yoksa
giy gibi giyinmiş, şeyi price yükseltiyor.
Hangisi?
Arkadaki gizlice çek bak. Bak şurada şu çocuk.
Abi burnuma sokma şu kamerayı ya.
Hangisi? Ya evet ya. Okay, coming. Adam çabuk olun dedi artık. Saat mi süreceğiz?
Kalk. Aa.
Tamam. Bir saat şimdi safari süreceğiz. Ekip olarak hazırız. Hep beraber Cene. Bakalım. Özgürce hareket edebiliyor muyuz?
Ha?
Özgürce hareket edebiliyor muyuz?
Ya inşallah, sanırım evet.
İnşallah maşallah.
<laughs> Var mı şu galiba sadece?
Etrafı da göstereyim böyle. Hava kavaracak bir saat sonra.
Ha yok yok var, çay içer.
Yine ara ara açacağım.
But these are like two.
Can be though.
Kaç?
Yeah.
Fifteen ne ya? on beş ya.
Uh, fifty is like too much.
One five.
Tura hazırız. Kafamızda şekil. Ortam falan inanılmaz iyi değil mi?
Ne kanka?
İnanılmaz iyi değil mi ortam falan?
Verdim kanka bana. Düştü mü o?
<laughs> Ben hiç bakmıyordum ama. Ya muazzam. Şu anda yarısındayız, durduk. İlerleyeceğiz. Biraz daha vaktimiz var. Abi ben daha önce safariyi e, Nevşehir'de, Azerbaycan'da falan yapmıştım ama bu kadar özgür bırakıldığım, bu kadar iyi hissettiğim hiçbir safari olmamıştı. Battı bak. <laughs> Battı ama. <laughs> Geri geri nasıl yapıyorsun? Ha, R mi var? Arkadaşlar battım biraz.
Oha oha.
Oğlum tekerlek tam battı.
Ne yaptın oğlum? Kanka gir arka arka yap salak.
Arkayı direkt şey mi yapıyorsun yoksa frene basıp mı?
Dur.
Kaldık mı?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Oha. Dur kumu doldurayım içeri dur. Ha onlar, onlar çıkmış. Tamam tamam bırak.
Tamam. Arka bin şimdi kanka.
Tamam. Geldik.
E arkadaşlar geliyor musunuz Dubai'ye falan?
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Bir dakika. Göz kırpmayı unuttum.
Evet. Evet bayağı iyi.
Nasıl sürdüm gördün mü az önce?
<laughs> Çok iyi yani.
<laughs> Adam artık aldı.
Adamla beraber.
Adam.
Çok iyi sürüyor ya, manyak ama.
Aa.
Çok iyi ya. Şöyle bir yer. Şöyle tam ortasındayız.
Ya şey karanlık var ya.
Bayağı iyi. Çok iyi.
Adam gelmez mi yarım saat daha?
Adam.
Ayarla bir şekilde üçümüz için.
Özellikle Habibi için. Çok iyi ya. Yemin ederim çok iyi. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama manzara bu şekilde. Abi şu an tam bir saat oldu mu? Tam bir saat civarı falan oldu. Hatta geceye kaldık. Şuraya gösterirsen. Bildiğin gece geldik yani ama çok iyiydi. Ben buna <laughs> şeyde yaptım, Azerbaycan'da yaptım, Nevşehir'de yaptım.
Gerçekten.
Birçok kez yaptım ama hiç bu kadar rahat bırakıldım hatırlamıyorum. Adam bizi saldı. Ben ikide bir <laughs> drift atıyorum şeyle, A T V'yle. İnanılmaz eğlenceliydi. Fotoğraflar falan da çok iyiydi.
Ve hatta biraz akşama kalmamız da iyi oldu gibi.
Evet.
Akşam ben çok sevdim.
Ben çok değişik oldu ya. Ben geçen sene gündüzü, şu an akşam çok farklılık oldu yani.
Değil mi? Gecesi gün.
Çok güzel oldu. Çok iyiydi.
Ben aşırı eğlendim. Şimdi Dubai'ye geri döneceğiz. Tripimiz kaydı.
Dubai'ye geri döneceğiz. Dubai geceleri.
Devam ediyoruz.
Oo.
Hadi bakalım. E kapat o zaman.
Şey şey kapatayım.
<laughs>
Safari'den sonra herkese merhaba. Arkadaşlar biz Safari'den çıktık. Safari'den çıkar çıkmaz hemen Airbnb'ye geldik. Biz şu anda Dubai'de bir Airbnb tuttuk. Arbor tuttu daha doğrusu. Şimdi size orayı göstereceğim. Şöyle bir poz var. Ha burası giriştir. Ha buradan geçiyoruz. Ha buradan ilerliyoruz. <laughs> Emlakçı gibi karşında.
Ha burası.
<laughs> Ha burası salonumuzdur. Arber'in pisliklerini görüyorsunuz. Her yere saçtı. Şöyle mutfak. Çok iyi ya.
Burada bize ne yemekler yapacaksın Kerem?
Ben tatlı yapıyorum ya.
Bir, bir mıhlama yapalım.
<laughs> Muhlama.
Muhlama mı mıhlama mı? Yorumlara yazın.
Mıhlama mı muhlama mı? Evet. Yes lan.
Oo,
Yanlışlıkla bunu çalıştırdım.
ne o?
Ekmek kızartma tost makinesini. Neyse. Burada şöyle küçük bir mutfağımız var. Ha böyle. Şurada bir kahve makinesi. Şurada bilgisayar monitör ekranı var ama ya böyle salaktan bir şeyler koymuş işte boş durmasın diye. <laughs> Size şu balkonu göstereyim. Balkonda böyle yarın çok daha iyi gözüküyor. Şu anda yirmi birinci kattayız. Şuraya bir bakın yani, inanılmaz. Şöyle göstereyim. Buradan çıkarız. Masamız var. Oturma alanı. Şurada da projeksiyon var. Projeksiyon tepe göz diyorlardı bir de küçük yanında. Tepe göz var şuradan. Şurası da yatak odası. Böyle. Aşırı iyi ya. Şurada da bir tane tuvalet var. Dolaptır, carttır, curttur. Bence nice. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Yemek yiyeceğiz. Bir şeyler tıkınacağız. Karnım ağrıyor, başım ağrıyor. Öyle. Ezber işime. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Dikkat edin. Sakın hiçbir yere gitmeyin. Kalın burada, geliyor. Geldim bak. <laughs> Bu geçişi böyle bir iki hafta sonra öğreneceksin ne işe yaradığını. Biz çıktık şimdi Five Guys'a geldik. Buranın çok meşhur olduğunu duymuştum daha önce. Hamburgerin ne kadar lezzetli olduğunu. Şimdi beraber test edeceğiz. Bakacağız ne kadar güzelmiş, değil mi?
Muy bonita.
Dava Zingo. Heyecanlı mısın?
Ne yiyeceksin?
Hazır ve nazır.
Aa, dışa, dışarısı yok mu Ebru?
Oo şu köşe. Hemen hemen koşsana, koş koş koş. Siparişi verdik. İnanılmaz ses var. Menü bu.
Wow!
Bir şey diyeceğim. Bu bu gerçek.
Hayatımda yediğim <laughs>
Ha sen sen. <laughs> Sahne kapışması yaşadık ya.
Gerçekten.
Ya şu rezillik ya. Tepsi yok mu kardeşim?
Hani gloves alacaktın?
Önünde ya gloves.
<laughs> O nasıl gloves ya?
<laughs> Arkadaşlar toplam üç hamburger, bir tane milkshake, bir tane de patates.
Bunların
iki yüz dinar.
Yani yaklaşık bin altı yüz lira. bin, bin sekiz yüz lira.
Evet, bin hayır, bin altı yüz ya. O bin sekiz yüz oldu.
bin sekiz yüz. bin sekiz yüz lira. Neyse.
E gelmişken yemek lazım.
Peki içecek nerede?
İçecek de ekstraydı.
Sen içecek istemedin Alper.
Mayonez nerede?
Mayonez yok kardeşim. İçecek de istemedin.
Nasıl yok ya?
İçecek istesen alırdık.
Mayonez yok muydu cidden?
Yok yok. Bu yoktan anlamıyor mu?
Yok. <laughs> Aynen.
Nasıl har... Sadece ketçap.
Yok diyorum.
Alper şaka mısın ya?
Oğlum.
Tamam, ben anlamadım o zaman. Şu McDonald's'ın bile yarısı, hatta <laughs> yüzde onu
McDonald's.
Donald
e, veriyor amına koyayım ve bu kadar ünlü neden?
yırttı.
Niye? Ne alaka?
Neyse.
Ne bileyim ya.
Ve yanlarında sınırsız bir şekilde fıstık alabiliyorsunuz.
Şöyle.
Çok çok saçma. Neyse, cheers.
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 İlk lokmanı alır mısın merak ediyorum.
Evet, yok.
<laughs> Gurme o
Ama
Şöyle başladım.
eliyle beraber.
güzel görünüyor.
Ya tamam, pislik yapma ya.
Tamam, bir görün yani içinde ne var?
<laughs> Tamam.
Ya.
Kat kat böyle reklam gibi.
Lan. <laughs>
Mantar varmış.
Evet.
Burada kapat.
Dur. <laughs>
Anlamadım.
<laughs>
Güzelmiş.
Güzel miymiş? Ne oldu ya?
Aa. Bip.
Ama bin altı yüz T L'ye kadar güzel değil yani.
Yani o da buranın manzarası hatırına falan filan.
Ha, onu demiyorum. Döviz bu kadar kötü mü yani? Buranın dirhamı ve Türkiye'de.
Lan dirhem önemli değil ki, dolar önemli. Dolar otuz bir lira olmuş. Aşırı iyi tadı.
bin altı yüz.
Yemeği yiyip geliyorum. Bugün de bu kadardı. Yapacak bir şey yok. İnanılmaz yorgunum. Hiçbir şey içmedim ama inanılmaz yorgunum. Sabah sekizde uyandım. Çok fazla şey yaptık yine. Arada bir arabada sürüyorum. Sürüyorum. Acıyı ekliyorum. <laughs> Neyse. Saat şu an gece üç falan. Yeni geldik. Hep beraber. Uyuyacağız. İşte çok boştan bir konuşma. Videoyu beğendiğiniz için beğendiğiniz kabul ediyorum. Beğendiğiniz için, kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.